Kadın ve Kadın'dan herkese merhaba. Bugün burçlar için yılbaşı önerilerini çekeceğiz. Fakat çok kısa değineceğiz çünkü sizi sıkmak istemiyoruz. O zaman ilk olarak Koç burcuyla başlayalım. Bir Koç burcunu etkilemek istiyorsanız yılbaşında ona kırmızıyı andıran her şeyi hediye olarak alabilirsiniz. Buna kırmızı ruj da dahil. Boğa burcuna gelecek olursak Boğa burcu için hiçbir hediye almanıza gerek yok. Para dolu çantayı vermeniz yeterli çünkü boğalar paraya bayılır. Çok kolay sıkılan ikizler burçları için siz bir hediye önerisinde bulunmayın. Siz parayı verin, gidip kendileri ne istiyorsa onu alsınlar. Yengeç burcuna gelecek olursak evcimen ve duygusu olan yengeçler için tütsü alabilirsiniz ya da kokulu mumlar alabilirsiniz. Ona geçmişi hatırlatın. Aslan burçlarına gelecek olursak aslan burçları saçlarına bayılır. O yele gibi uzun saçları için bir saç spreyi alabilirsiniz. Bu onları yıl boyu idare edecektir. Başak burçlarına gelecek olursak takıntılı ve hastalık hastası olan, hatta temizlik hastası olan Başak burçları için temizlik malzemeleri alabilirsiniz. Terazi burçları estetik olan, güzel olan her şeye bayılır. Bir orkide çiçeği yılı kapatmanıza yardımcı olabilir. Genelde tutkularıyla gündem olan akrepler gece elbiselerine, hatta cinsellikle ilgili bir takım hediyelere gayet de ilgi duyar diye düşünüyoruz. Yay burçlarına gelelim. Seyahat etmeyi seven yay burçları için alın bir bilet, gerisini onlara bırakın. Gelelim oğlak burçlarına. Tıpkı boğa gibi parayı seven oğlak burçları için bir dolu çanta hediye edebilirsiniz. Yani boğa burcunu alacağınızın aynısından bir tane de oğlak burcunu almanızı tavsiye ediyoruz. Kova burçları farklı olan her şeye bayılır. Çok ilgi çeken, daha önce hiç görmediği bir resim sergisinin içine itin ve onu orada bırakın. Balık burçları da tıpkı yengeç burçları gibi maneviyata bayılırlar ve maneviyatı güçlü olan her şeyi çok severler. Ona geçmişi hatırlatın ya da duygusal bir konuşma yapın. Sarılma bile onun için çok iyi bir hediye olacaktır. Kadın ve Kadın'ı yeni yılda da takip etmeyi unutmayın. Şimdiden mutlu yıllar.